Sanırdım.
Japonlar... Japonlar size zaman kazandırmaz. İşler çok kritik bir noktada. Bazıları çoktan Avrupa'ya taşındı. Açıkçası Kuzey ordusuyla savaşmak istemiyorum. Sizin ordunuz Çin hükümetine yardım edemez mi? Açık konuşmak gerekirse geri çekilirseniz ordu size kalır ve savaşı hemen durdururum. Ne düşünüyorsunuz?
Yoldaş Trak, beni zorlama.
Tüm Çin halkına vermek istediğin cevap bu mu?
General Trak, bazı şeyleri anlamadığım için beni bağışlayın ama general size güvenir ve takdir eder. Siz ona güvenmiyor musunuz?